Arkadaşlar bugün size yeni açtığım karakteri göstereceğim. LARRY ile LAWRIE'yi. Daha yeni açtım biraz önce bak. Hatta karesi de var. Burada beş bin kupa almıştım. Şey yaptım. Bir, el, bir iki el oynadım, ondan sonra işte seviye yaptım. Param yetmedi çünkü fakiriz biraz. Ee, şimdi bu karakteri sizle beraber denemek istiyorum. Normalde biliyorum. Ama yani yeni açtım, bir hayırlı olsun diye bir video çekeyim dedim burada. Bu arada bu da YouTube'daki ilk videom. O yüzden çok heyecanlıyım. Biraz kötü olabilir ama. Ee, hangi şeyde denesem? Tek hesaplaşma. Evet, tek hesaplaşmada deneyeceğim ve giriyorum. Evet, çok heyecanlıyım şu an gerçekten. Bu arada size de soruyorum. Ee, neydi ya adı? Yeni gelen karakter sizce iyi mi? Yani bence çok iyi yani. Efsanevi. Efsaneye göre biraz iyi gibi geldi bana. Ama yani daha hiç kıyaslamadım bir şey. Ee, daha hiç kıyaslamadım. Mesela e, yani bir Spike'la kıyaslasak yani hangisi alır daha bilmiyorum. Onunla oynadım bir kere yani denemeden. İyi karakter, güzel, güçlü. Ama işte yani daha hiç şey denemedim öyle. Spike'la falan. Denemeyi düşünüyorum. Zor. O yüzden. Neyse. Ee, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Tabii babam eğer beni o şeye sürerse. YouTube'a eklerse bilmiyorum. Çünkü ben bilmiyorum. Babam biliyor. Babam ekleyecek. Bu arada yakında böyle ses ayarları falan daha güzel olacak. Çünkü alırız diye düşünüyorum. Babam yani bir aya daha güzel olur zaten. Bir ay ne ki? Hemen gelir. Babam bana kulaklık alacak. Kulaklıkla falan şey yapacağım iyice. Çekmeye başlayacağım. Bilgisayar alacaklar beşinci sınıfta. Ona biraz çok var, iki yıl falan ama ben iki yıl e, yaparım diye düşünüyorum. Öyle dayanırım diye düşünüyorum. Bekleyeceğim yani, mecburum. Bu arada açtığım karakter Leon. Size de sorayım. Ee, ben sizce değiştireyim mi? Leon'u Spike ya da Sandy'yi alayım mı? Ben bilerek Leon aldım yani. Ben Leon'la iyi oynuyorum gerçekten. İki efsanevim var zaten.
I smell a rat.
Kostümler de birbirinden güzel diye düşünüyorum. Yani ben o kadar da iyi değilim.
I smell a rat. I always get my mark.
Hmm, şöyle göstereyim.
Rob, don't stop.
Good to go.
Kostümlerimi. Güzel kostümler. Ee, şimdi neyle oynasam? Devam edelim, devam edelim. Bir de seni dualla da girelim bakalım.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Dur yanlış şeye bak. Lakapta. <laughs> Duallo da yapmayalım. Lakapta yapalım. Duallo takımı bu arada gördüyseniz LARRY ile LAWRIE yoktu orada. Normalde Crow vardı. Efsanevi. Bir de Meg vardı. Megalodon gibi Kaptan Crow var. Bunlar benim en iyi karakter kostümlerim bence. Özellikleri Megalodon ben çok Al. Neyse, ölmedik. Yüzde yüz de öleceğiz. Neden? mister P sayesinde, evet. Yani iyi mi kötü mü tam bilemedim de birisini öldürdüm mü onu da fark etmedim. Maç sonunda bakacağım. Oy çok iyi oynuyor ya, bu da oynama. Ya yanlış yere attım. Şuraya attı, şu an çok iyi oldu. Tam dediğim anda atsa bence oradaydı. Ultiyi kullanacak geberdik. Onu kazanamayız diye düşünüyorum. Oo yo. Kazanabiliriz aslında. Hadi ya, ultiyi bir at kafasına. Gördüm ben nerede olduğunu şurada. Yes. Hadi. Hadi ya, hadi ya. Şunu zaten. Hayır, yes. Ha, of, hadi. Kaybettik, kaybettik. Alan çok da çok küçüldü. Hadi. Lan alır mısın lan? Aldı yemin ediyorum aslan parçası ya.
How dare you!
Oğlum ben niye iki top seçtim ya? Salak mıyım ben ya? <laughs> Benim kafasına patlattım. Hadi lan yürü aslanım benim. Direkt canın azaldı ya. Kim oldu sana? Neyse. Mükemmel. Güzel abi. Ee, evet süper.
Super rare.
Süper Ender çıkmasın ya. Neyse. Bir daha bizim işime girelim böyle. Oh oh. Yarasın. yüz elli kupada iki yüz T L alacağız. Ve bu iki yüz T L çok işime yarayacak çünkü. Hmm, bak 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 bak. Madem o şeyi kazandınız. Ben de kazandım ve çok da iyi. Oldu. Yüz yüz güzel oldu ya. Hayır. Acaba bu mu yüklüsü bu mu bak? Güzel duruyor aslında.
Oğlum ama bak şimdi. Bak burada benim Meg'imin eski şeyi var, kostüm şeyi.
Robot rampage.
Bakın.
Robot rampage.
Jaguar şeyi var ya.
Tech upgrade enabled.
İşte bu oyundan kalma, onu alınca galiba gelmişti.
Let's settle this beef.
Onu çıkarmıştım, şimdi Megalodon Meg'in şeyi geldi. Onu da bildiğim restorandan aldım. Aa, bunu yüz seksen dört mü? Bot. <laughs> otuz bir diyor ya. Oğlum psikopat manyak ya abi. Abi bunda çok güzel değil yani gördüğüme göre gözlemlerime. Hmm, biraz sonra bunları deneyelim. Yani güzel, güzel bir karakter. Galiba şeyde yeni şeyde. Aralarda şeyimi de göstereyim, biraz meraklı da. Her YouTuber meraklanıyor. Ondan ben de beğeni alıyorum galiba. Çok bilmiyorum ama yani beğeni için yaparım. Çünkü beğeninin hiç beğeni almadım yani. Ama para kazandırıyor galiba beğeni. Ya da ya, şey yapacağım. Yani ya da ünlü olmak için de olabilir ya da duygular eğlendirmek. Ünlü verelim. Eğlendirmek için olabilir aslında. Pas ver be ya. Oğlum nasıl kurtuldun oğlum?
Obey rules like a boss.
Basit. <laughs> Peki basit. Ben alırım böyle bu kadar kolaylıkla. Oo. Ya bana ver. Bana bak. Ah! Golü yemeyiz diye düşünüyorum. Hayır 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 hayır.
Follow the rules.
Ya hayır. Kalecim işte. Oğlum. Sakın bana vuramayız ki. Kaleci tutamadım. Gol. Aklıma
Super
Dedim ki ben şimdi bana zor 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 vurar dedim. yetmiş iki canımla kurtuldum.
This will be a great day.
Adamdan ya. Ölüyordum az daha, çok yakındı. Neyse. Of ama bari siz bununla ne kadarsınız ben? Yok, Sünger Bob'da beşinciyim. Bayağı bir kastım ben yani. Of.
Ee, iyi ilerliyorum şu an. Neyse. Devam ediyorum ben de. Şimdi ee, tekrar onu denedik. Yok. Elmas kapmacada deneyelim. Neyse. Bir şeye baktım da o yüzden konuşmadım.
Play nice, everyone.
Hadi. Vay. O yem topu nasıl senin adamda gidiyor?
Glory won't night. This game is not made to win.
Barley çok gıcıksın.
This will be a great day.
Durun beni bekleyin, ben atayım. Ha, doğru ya. Kendimi savaş topuna kaptırdım iyice. Uvah eyvah.
What a great effort.
Ya. Aa, son.
Heroes rule the world.
Burada savaş veriyor. Yok ya, Rico'ymuş. Rico bak. Oğlum. Sen bana dalga mı geçiyorsun? Yine oraya vurayım ki. Kendimi de koruma altına almak için niye de böyle şey oldu? Hadi bakayım. Şimdi benden kurtarabiliyorsanız kurtarın abi. Abi dur. Abi alırsın ya. Ben tutamıyorum daha kolay kolay. Ama cidden abi. Üç, üçe bir ve atıyor. Tamam. İşte de tam yani tam. Tam olsa ben saldırırım. Abi saldırmayın. Ne yapıyorsunuz? Hadi hadi öldüm dostum. Bir oldu mu var ya, bunlar bitti abi. Abi bunlardan eser kalmaz derken kazandık ya. Yani
Swing when you're swinging.
şu. Ama ben beş kişiyi o kadar çok atak yaparak öldürdüm. Bu nasıl öldürmüş <laughs> yedi kişiyi savunma yaparak.
Obey, obey, obey.
Neyse burada koç oluyor ya oğlum. iki yüz veriyor. Neyse. Ee, arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bir videonun daha sonuna geldik. Yani ilk videonun daha sonuna geldik. Yani güzel oldu benim için. Acaba kaç beğeni olacak? Çok merak ediyorum. O zaman görüşürüz yani. Ne diyeyim? Bay bay. Bu arada bak beğenin. Çünkü like'lara göre o kadar çok oynayacağım. Ee, neyse hadi görüşürüz. O zaman ben kapatıyorum.